Tercihlerimizi kendi sıramızın, yani başarı sıramızın ne kadar üstünden başlatmalıyız, nereye kadar düşmeliyiz? Diyelim ki adayın TM1 puan türünde, yani iktisat, işletme, ekonometri gibi tercihler yapacağını varsayalım. Böyle bir örnek verelim. Adayın başarı sırası 140 binlerde olsun. İlk sırada yani 3 bölümü ayırmakta yarar var. Yani 24 tercih yapacağız. Bunları 3 parçaya, yani 8'er tercih gibi, yani 8 olur, 9 olur fark etmez. 3 bölüme ayırmakta yarar var. İlk 3 bölüm dediğimiz birazcık hani öğrenci deyimiyle uçacağımız, gönlümüzde yatan, hani sanki sıra yokmuş, puan yokmuş, kontenjan yokmuş gibi içimize yatan aslanları sıralayacağız. Tutmazsa tutmasın, kaybedeceğimiz ne var ki? Zaten 24 tane tercih yapma hakkımız var. Ortadaki göbekteki 8 veya 9 tercih girmeye en çok aday olduğumuz yerler. Yani kendi başarı sıramızın biraz üstü, o civarlarda, o dolaylarda, biraz altında ve en son 8'li grubu da veya 9'lu grubu da her neyse veya 7'li grubu da.
Şimdi akü zamanı.
Kazandığımızda asla pişman olmayacağımız, kendimizi garantiye almış olacağımız tercihlerden oluşacağız. Demek ki uçacaklarımız, makul olanlar ve kendimizi garantiye alacağımız tercihler. Bu şekilde hareket edeceğiz. Peki adayın sırası 140 bin olduğunu varsayalım. İlk tercihlerimizi bizim 100 binlerden başlatmamızda, 110 binlerden başlatmamızda hiçbir sakınca yok. Diyeceksiniz ki hocam olmayacak olan şeyi niye yer veriyoruz? Kaybedeceğimiz bir şey var mı? Yazalım da olmasın. Yani en azından kağıt üstünde kalmış olur. Burada kaybedeceğimiz bir şey yok ki. Ha, tercih sayısı az olur. O zaman makul yerlerden başlatırız ama tercih sayımız oldukça fazla. 100 binlerden, 110 binlerden başlatmakta yarar var. Ondan sonra yavaş yavaş başarı sırasını yükseltmeye çalışacağız. En son yazdığımız yerde mesela 180 binlik bir yer, 170 binlik bir yer ama burada en önemli nokta şu: en son tercihimiz kazandığımızda asla pişman olmayacağımız. Niye ben bunu buraya yazdım demeyeceğimiz tercihler olmasında yarar var. Buna dikkat edin.